Arkadaşlar herkese merhaba, ben Mert Can Orhan. Kolumda Xiaomi Mi Band 6'yı görüyorsunuz. Xiaomi Mi Band 6'yı yaklaşık bir haftadır kullanıyorum ve bir haftada oldukça fazla deneyimlediğimi düşünüyorum. Çünkü duşa bununla girdim, yatağa bununla girdim, oraya buraya hep yani Xiaomi Mi Band 6 ile gittim. Epey bir kullandım bilekliği. Şimdi bu videoda da deneyimlerimden oldukça iyi bir şekilde bahsetmeye çalışacağım. Umarım sizler için faydalı bir video olur. O zaman artık videomuza geçelim. Xiaomi Mi Band 6'ya tasarım olarak baktığımızda aslında serinin diğer üyelerine göre çok da farkı yok. Yani Xiaomi Mi Band 5 ile kıyasladığımızda mesela aslında çok benzer tasarım anlayışına sahip olduğunu görüyoruz her iki akıllı bilekliğinde. Ancak bu tarafta ekran tarafında özellikle çok güzel yenilikler var. Şöyle söyleyeyim sizlere, Xiaomi Mi Band 5'te biraz daha işte çerçeveleri kalın bir ekrana yer veriliyordu. Ancak Xiaomi Mi Band 6'da şu anda da gördüğünüz gibi gerçekten ince çerçeveli ve büyük bir ekranın yer aldığını görüyoruz. Yani ön taraf tamamen ekran ile donatılmış ve bence bu özellikle günlük kullanımda sizlere çok büyük bir kolaylık sağlayacak. Açıkçası benim hoşuma gitti ekran ve ekran kalitesi olarak bakıldığında da aslında Xiaomi Mi Band serisinin son üyeleri ekran konusunda çok iyiydi. Bu Mi Band 6'da da yine aynı şekilde korumuşlar ekran kalitesini. AMOLED bir ekran bu ekran ve 450 nit parlaklık değeri sunuyor. 450 nit de gerçekten makul bir parlaklık değeri. Ben çok fazla güneş altında kalmadığım sürece mesela bu havada çok rahat bir şekilde orta seviye parlaklıkta kullanabiliyorum. Tabi güneşin altına geçecek olduğunuzda bu sefer orta seviye parlaklık yetmeyebiliyor. Ama parlaklığını en full'e aldığınızda, fulllediğinizde gayet iş görür oluyor güneşin altında da. Çözünürlük olarak da akıcılık olarak da ekranı gayet beğendiğimi söyleyebilirim. Ama şöyle bir detay var. Bunu atlayıp geçmek istemiyorum. Mesela bu saatin üstteki çerçevesiyle alttaki çerçevesi maalesef aynı kalınlığa sahip değil. Yani alttaki çerçevenin biraz daha kalın olduğunu görüyoruz. Ben böyle <laughs> asimetrik detayları pek sevemiyorum. Yani hoşuma gitmiyor ve Xiaomi de bunu sık sık yapıyor. Telefonlarında da yapıyor. Keşke şu ekran çerçevesini biraz daha sabit oranda yapabilselerdi her yerde. Biraz daha güzel olurdu. Bu tür detayları dediğim gibi ben takılıyorum ama tabii ki de siz takılmayabilirsiniz. Malzeme kalitesi olarak bakıldığında Xiaomi Mi Band serisi uygun fiyatına rağmen gerçekten kaliteli bir malzeme kalitesi sunuyordu bizlere. Xiaomi Mi Band 6'da aynı şekilde gayet kaliteli bir malzeme geliyor. Zaten serinin diğer üyelerine göre burada bir kalite farkı söz konusu değil. Yine aynı kaliteyi korumuşlar serinin diğer üyelerinde de olduğu gibi.
Ve bunun yanı sıra konfor olarak da Xiaomi Mi Band serisini her zaman sevmişimdir. İnce, kolunuza taktığınızda çok rahat unutabileceğiniz bir bileklik. Yani ben mesela dediğim gibi bunu bir hafta kullandım ya, taktım ve unuttum. Gerçekten de öyle oluyor. Hani şarjı bitmesi dışında gerçekten çıkarmıyorsunuz bilekliği. Bu detay gayet hoş. Sizi günlük kullanımda kesinlikle rahatsız etmiyor. Bu da konfor tarafında aslında Mi Band'in en büyük avantajlarından bir tanesi oluyor. Ha bir de son olarak şunu söylemek istiyorum ekran tarafında, sonra ekranı tamamen bitireceğim. Şimdi ben bu saati birkaç kere böyle duvara falan sürttüm ama ona rağmen ekranda herhangi bir şekilde çizik oluşmadı. Şu anda mesela bakıyorum, kılcal çizik dahi göremiyorum. Bunu da böylece belirtmiş olayım aslında. Bu şekilde ufak tefek darbelere karşı da dayanıklı olduğunu söyleyebilirim bunun ekranının. Bu akıllı bilekliğin aslında en güzel avantajlarından bir tanesi de kordonu çok ucuz olduğundan dolayı çok rahat bir şekilde kordon değiştirebiliyor olmanız. Çok basit bir şekilde eğer ki hani siyahtan sıkıldıysanız farklı farklı renkleri mevcut internette. İşte gerek yan sanayi olsun gerek orijinal kordonları olsun. Bunları internetten bulabilirsiniz. Ayrıca değiştirilebilir kordon tarafındaki güzellik de şu: Xiaomi Mi Band 6'ya Xiaomi Mi Band 5'in kordonunu da Xiaomi Mi Band 4'ün kordonunu da takabiliyorsunuz. Yani Mi Band 5'iniz varsa mesela Mi Band 6'ya terfi ettiyseniz bu tarafta Xiaomi Mi Band 5'te aldığınız kordonları kullanmaya devam edebilirsiniz. Kordon tarafında da gerçekten renkli renkli kordonları var. Benim hoşuma gidiyor açıkçası. Hatta bende de bir tane turuncu kordon vardı. Bu saati arada onunla da kullandım. Son olarak saatin 50 metreye kadar su geçirmez olduğunu da söyleyeyim ve tasarım tarafını artık bir kenara bırakalım. Saati kurcalamaya başladığınızda gerçekten menünün çok güzel olduğunu görüyorsunuz. Ben Xiaomi Mi Band serisinin menülerini her zaman sevdim. Şimdi fanboyluk yapmak istemiyorum ama gerçekten bana göre tatlı tasarımları var menülerinin ve bu Xiaomi Mi Band 6'da da aynı şekilde devam ediyor. Açıkçası ben menü tasarımını seviyorum. Menünün yanı sıra kısa yollar da gayet rahat bir şekilde erişilebilir. Hani şöyle parmağınızı şu şekilde kaydırdığınızda kısa yollara erişiyorsunuz. Yani yukarı aşağı doğru kaydırarak da bu sefer de menü tarafında gezinebiliyorsunuz. Burada bir güzel detay da şu aslında. Siz burada kısa yolları da menüde hangi uygulamaya öncelik vermek istediğinizi de kendiniz belirleyebiliyorsunuz mobil uygulamadan. Böylece ulaşmak için hızlı ulaşmak isteyeceğiniz uygulamalar olursa, kısa yollar olursa onları uygulamadan çok rahat bir şekilde ayarlayabiliyorsunuz. Zaten Xiaomi Mi Band 6'nın gerçekten mobil uygulaması başarılı. Xiaomi bu tarafta yine bence iyi iş çıkartıyor. Mi Band 6'nın yine aynı şekilde kendi yazılımı olsun, mobil uygulamayla senkronize çalışması olsun, herhangi bir şekilde bir sorun yaşamadım ben. Yalnız tek bir sorun yaşadım. O da şuydu. Ben telefondan başlattığım bir antrenmanı telefondan bitirdiğimde bu sefer saatimde bu antrenman geçmişine baktığımda bu antrenmanı göremedim. Ancak telefonumda gözüküyordu. Böyle bir veri kaybı yaşadım ama telefonumda gözükmeye devam ediyor sonuçta. O tarafta Bir sorun yok. Bu bilekliğin aslında sağlık özellikleri çok ön plana çıkıyor. Evet, ama aslında bu bilekliği mesela ben şu yüzden de kullanmayı çok seviyorum. Aramalarımı görebiliyorum ama aramaları bu noktada cevaplayamıyorum. Sadece sessize alabiliyorum ya da reddedebiliyorum. Bunun yanı sıra bildirimlerimi, mesajlarımı da bu saat üzerinden görüntüleyebiliyorum. Ayrıca hani sadece bildirim geldiği anda değil, daha sonra da bu bildirimlerinizi kısa yollar üzerinden atarsanız eğer ki görmeniz mümkün. Yine aynı şekilde menüde de zaten bildirimler olarak ayrı bir fonksiyon mevcut. Bu tarafta bildirimlere tıklıyorsunuz ve bildirimlerinizi telefonunuza bakmadan görebiliyorsunuz. Bunu da söylemiş olayım ama bildirimler tarafında şöyle bir şeyle karşılaşacaksınız. Çoğu emojiye şu anda destek vermiyor maalesef bu saat. Her ne kadar renkli bir ekrana sahip olsa da şu anda birçok emojiyi desteklemediğini görüyoruz ve emojileri göremeyebiliyorsunuz çoğu durumda. Bu yüzden de hani aslında bunun önümüzdeki günlerde ben güncellemeyle telafi edilebileceğini düşünüyorum. Umarım dediğim gibi de olur. Bir de benim bu saatte kullandığım bir özellik olan alarm mevcut yine. Alarmı bu sefer saatin kendisinden de yönetebiliyoruz. Mobil uygulamadan da yönetebiliyoruz. Özellikle kendime bir şey hatırlatacak olduğumda telefondan alarm kurmak yerine bu saatten alarm kuruyorum. İnanın daha da güzel oluyor. Yani en azından ses çıkarmıyor. Etrafınızdaki başka insanları rahatsız etmeden sadece sizi uyarıyor titreşimle birlikte. Bu da güzel bir detay. Ayrıca bu akıllı bileklik üzerinden arada saat diyebiliyorum, <laughs> kusura bakmayın. Ayrıca bu akıllı bileklik üzerinden yine müzik kontrolü de yapabiliyorsunuz. Müzik çalarınızı, telefonunuzdaki müzik çalarınızı, Spotify'ınızı bu Mi Band üzerinden kontrol edebiliyorsunuz. Bunu da söyledim, artık geçelim şimdi sağlık tarafına. Sağlık tarafı mühim bir konu arkadaşlar. Çünkü özellikle şu anda baktığımızda pandemi dönemindeyiz ve sağlığımıza dikkat etmemiz gerekiyor. Aslında bu saatte bazı eklenen yeni özellikler var. Bu pandemi döneminde gerçekten birçok kişinin işine yarayabilir diye düşünüyorum ben açıkçası. Baktığımızda ilk olarak en büyük yenilik şu aslında. Artık Xiaomi Mi Band 6 kandaki oksijen miktarını ölçebiliyor. Şimdi kandaki oksijen miktarı sağlıksal olarak çok önemli bir şey aslında. Her ne kadar kulağa basit gelse de ve bakıldığında normalde %95 ile %100 arasında çıkması gerekiyor. Ben de yaptığım ölçümlerde genelde %98, %99 çıktığını gördüm. Yani bu tarafta sağlıklı olduğumu düşünüyorum. Eğer ki doğru ölçüyorsa ki doğru ölçtüğünü düşünüyorum ben. Sizin de bu değerler aralığında olması gerekiyor sağlıklıysanız. Bunu da belirtmiş olayım. Ayrıca bu noktada kandaki oksijen miktarını sürekli ölçüyor olarak da ayarlayabiliyorsunuz. Tabi bunun yanı sıra kalp atış hızı, ondan sonra başka ne vardı işte? Bu tür özellikler de devam ediyor. Bir de stres özelliği eklenmiş. Stres özelliği de sizin stresinizi ölçmeye yarıyor. Evet, stres özelliği bu işe yarıyor. Ama mesela şöyle söyleyeyim, ben az önce arabadaydım ve bir şey oldu, gerildim.
Relax gözüküyordu uygulamada çok ilginç bir şekilde. Belki bu noktada çok doğru bir ölçüm yapamıyor olabilir ama önümüzdeki günlerde dediğim gibi en azından Xiaomi Mi Band 7'de falan bu daha da gelişebilir diye düşünüyorum ben. Onun dışında adım sayar özelliği de mevcut. Adım sayar tabii ki de bir akıllı bileklikte olmazsa olmaz diyebiliriz artık. Ve adım sayara baktığımızda şöyle söyleyeyim sizlere, ben mesela 100 adım atıyorsam bunu bazen 99 adım olarak, bazen 102 adım olarak, bazen 101 adım olarak sayabiliyor. Ama inanın böyle %10'luk bile bir sapma olmuyor. Genelde bu sapma %1, %2 oranında oluyor. Bu da iyi bir değer aslında bakıldığında, neredeyse en doğru sonucu verdiğini söyleyebilirim. Özellikle yaptığım testlerde de bir saatle karşılaştırmak yerine gittim kendim yürüdüm. Hani 100 adım yürüdüm, 200 adım yürüdüm ve bunu canlı canlı test etmek istedim. Yaptığım testler sonucunda da bunun işte dediğim gibi %1'lik, %2'lik bir sapma olduğunu söyleyebilirim. Şimdi spor tarafında ise bu saatte epey fazla spor modu var. Yani şu an kaçta hatırlamıyorum da 30 muydu? 20, öyle bir sayı da var. Yani neredeyse bulamadığınız spor yok diyebilirim. Ve ben <laughs> genelde tabii sadece yürüyüşü kullandığım için yürüyüşü kullandım ama eğer ki yüzme yapıyorsanız mesela ve bu tür sporlar yapıyorsanız yine bu saat işinize yarayabilir. Antrenman moduna girdikten sonra size özel bir ekran açıyor burada ve o ekran üzerinden kaç kalori yaktığınızı, işte yürüyorsanız ne kadar kilometre yürüdüğünüzü, kaç adım yürüdüğünüzü, bu tür detayları gösterebiliyor size. Ayrıca antrenman yaparken anlık olarak kalp atış hızınızı da bu şekilde sağlık durumunuzu da kontrol ediyor bu bileklik ve daha sonrasında antrenman geçmişini görebiliyorsunuz. Ve sadece sizin antrenmanı başlatmanıza gerek yok. Antrenmanı otomatik olarak da başlatabiliyor bu akıllı bileklik. Peki bunu nasıl yapıyor? Şimdi şöyle yapıyor arkadaşlar. Mesela yürümeye başladığınızda belli bir noktada artık diyor ki sen yürümeye başladın, ben sana bir antrenman modu başlatayım mı diye bir bildirim yolluyor. Ama şöyle söyleyeyim, bu özelliği bu arada isterseniz kapatabiliyorsunuz. Bence kapatın çünkü her zaman doğru çalışmıyor. Yani çok da doğru çalışmayan bir özellik. Öyle söyleyeyim. Belki hani yeni bir özellik olduğundan mıdır, henüz tam olarak desteklemiyor mudur bilmiyorum ama mesela ben araba kullanıyorum. Yine arabadan örnek vereceğim. Birden şeye geçiyor mesela, bisiklet kullanıyorsun moduna falan geçiyor. Böyle bazen yanılmalar yapabiliyor bu tarafta. Bunu da söylemiş olayım. Bu ama benim kendi deneyimlerim. Bunu siz yaşayacaksınız diye bir şey yok arkadaşlar. Bakın sonra yorumlarda işte ben bunu yaşamadım, sen şöyle kötülemişsin, böyle kötülemişsin demeyin lütfen. Ben bunu kendim deneyimlediğim için söylüyorum. Spor modunun ardından uyku modu da çok önemli. Yani çünkü sağlığın önemli bir parçası uyku ve bu saatin ve bu akıllı bilekliğin, yine saat dedim. Bu akıllı bilekliğin uyku modu bence gayet güzel bir şekilde çalışıyor. Ama zaten genel olarak Mi Band serisinde uyku modunu ben beğeniyordum. Sağlıklı çalışıyordu. Yani yattığım saati, uyuduğum saati bence doğru biliyordu. Ben uyuduğum saati her ne kadar hatırlamıyor olsam da çoğu zaman aşağı yukarı kestirebiliyordum tabii ve doğru çıkıyordu. Uyandığım saati de yine aynı şekilde.
Ve bakıldığında Xiaomi Mi Band 6'da da yine aynı şekilde uykunuzdaki değerleri ölçebiliyor. Yani ne kadar derin uykuda kalmışsınız, ne kadar hafif uykuda kalmışsınız, bunların hepsini size gösterebiliyor. Bu da gerçekten motivasyon açısından önemli bir detay bence. Hani beni şuna itti bazı durumlarda, ya işte dur düzgün uyuyayım be, hani düzgün uyumayı deneyeyim gibi bir şey yarattı bende. Sizde de aynı etkiyi yaratabilir diye düşünüyorum. Bu yüzden dediğim gibi bence önemli bir özellik ve doğru çalıştığını düşünüyorum ben. Bu arada uyku sırasındaki nefes alma kalitesini de ölçüyor. Telefondan ona baktım, tam olarak ismini hatırlamadığım için. Nefes alma kalitesini ise şu anda beta sürecinde olduğu için tam net konuşmak istemiyorum. Önümüzdeki günlerde tam sürümü yayınlanırsa eğer ki daha doğru bir şekilde çalışacağını düşünüyorum. Şu anda güven olmaz ama böyle bir özellik de var. Uyku süresince nefes alma kalitenizi ölçmesi de bence gayet güzel bir şey, olumlu bir şey. Şimdi gelelim batarya tarafına. Çünkü batarya tarafı yine bu bilekliklerde önemli. Şu yüzden önemli diyorum arkadaşlar. Şarja takmak istemiyoruz. Yani ben de aynı şekilde şarja takmak istemiyorum sürekli. Ama Xiaomi Mi Band 5'te mesela biraz daha 10-15 gün şarja takmayıp o bilekliği kullanabiliyorken Xiaomi Mi Band 6'da maalesef bu süre epey bir düşmüş. Batarya aynı kalmış. Yazılımsal olarak da yine belki aynı ama ekran boyutu büyüdüğünden dolayı tabii ki de batarya ömrü biraz daha kısalıyor. Yine çok kötü değil. Ben bu saati tam aktif bir şekilde kullandım. Şarjı %100'dü, tam aktif bir şekilde. Her şeyini açtım. Açabileceğim her şeyi açtım. Ekran parlaklığı ortadaydı. Ve size şöyle söyleyeyim, aşağı yukarı 4-5 gün boyunca beni rahatlıkla götürdü. Yani 4-5 gün şarj etmedim. 4-5 gün sonunda artık şarj uyarısı verdi ve ben şarja taktım. Eğer ki bu özellikleri kullanmazsanız yine 10 güne kadar çıkartabilirsiniz diye düşünüyorum ben bu batarya ömrünü. Ama şarjının bitmesinde çok sorun yapmayın. Kordonu çıkarmanıza gerek kalmadan direkt mıknatıslı şarj aletiyle şarja takabiliyorsunuz. Zaten 2 saat falan alıyor şarj edilmesi. Bu bağlamda da hani korkacağınız bir şey yok bence. Dediğim gibi o güzel bir detay, alttan mıknatısla şarj edilmesi. Biliyorsunuz ki mesela ilk Mi Band'lerdeydi sanırım. Kordondan çıkarıp ayrı bir cihaza falan takman gerekiyordu. O biraz daha zorlu bir süreçti ama artık işleri kolaylaştırdılar. Evet, durum bu. Elimden geldiğince ben sizlere yardımcı olmak istedim. Deneyimlerimi aktarmak istedim. Yine sizin aklınıza bir soru takılır mı? Takılabilir tabii ki de. Lütfen yorumlar bölümünde bunları bana iletmeyi unutmayın. Ben yorumlarda elimden geldiğince tüm sorularınıza cevap vermeye çalışıyorum. O zaman benden bu kadar diyelim mi? Umarım sizler için keyifli ve bilgilendirici bir video olmuştur. Lütfen videoyu beğenip abone olmayı da unutmayın. Gerçekten bu beni artık motive ediyor. Eskiden motive etmiyordu çok fazla ama artık abone sayısının, beğeni sayısının beni motive ettiğini gördüm. Sizden isteğim bu. O zaman dediğim gibi sorunuz olursa yine aşağıda konuşuruz. Benden bu kadar. Ben kaçıyorum. Hoşça kalın.